Sözleşme kavramı niye devletin temeli olamaz ya da niye evliliğin temeli olamaz? İki kategoride evlilik de devlette törel alana ait ve mülkiyet kavramı hak alanına ait, soyut hak alanına ait. <clears throat> Şimdi sözleşmenin karakteristiği, temel özelliklerinden biri ya da bize görünen başlıca yanlarından birisi sözleşmenin o özenç üzerine dayanması. İstenç ve özenç, Wille ve Willkür, bunlar Hegel'in iki ayrı kavramı. Almanca'daki kavramlar, bir başka dillerde de var kavramlar. Onları anlatan sözcükleri bulduğumuz zaman problem yaratmıyorlar. İstenç kavramı bildiğimiz bir kavram ya da irade kavramı. Evet. Özenç kavramı yeni bir kavram. Özenç kavramı yeni kavram değil aslında. Dilde olan bir, düşüncemizde olan bir kavram ve özenç diye önermişler. Onu kabul ettik. Özenç keyfi istenci ya da kapris anlatımını kapsıyor. O anlama geliyor. Başka bir anlama gelmiyor. Özenç sözleşmenin asıl karakteri. Yani sözleşmeye giren yanlar girmeyebilirler de. Ondan vazgeçebilirler, onu çiğneyebilirler, bozabilirler ve bu sözleşmenin <clears throat> henüz yeterince ussal bir yapı olmadığını gösteriyor ve bunun üzerine devleti dayandırmak irrasyonel. Devletin karakterine uymayan bir şey. Yani bu dönemde şimdi Avrupa politik felsefesine baktığımız zaman Hobbes'lar, Locke'lar, bunlar bu şey toplumsal sözleşme, doğa durumu gibi kategorilere gömülüyor. Bu kategoriler aslında politik felsefeyle hiçbir ilgileri olmayan kategoriler ve burada bir düşünce israfı var. Yani <clears throat> devasa bir kitap yazmış Hobbes. Dünyanın en korkunç politik felsefe kitaplarından biri demek gerekir. Toplumsal sözleşme devletin temeli olarak alınıyor. Bundan daha anlamsız bir şey olmaz. Çünkü devletin içine doğuyorsun ve devleti seçip seçmemek senin şeyin değil. Usunun, <clears throat> özencinin sorunu değil. Sözleşme bir özenç sorunuydu, kapris sorunuydu. Sözleşmeye girmeyebilirsiniz ya da çekilebilirsiniz. Ama bir insanın doğar doğmaz eğer <clears throat> politik bir uygarlığa erişmişse o kültür, doğar doğmaz karşılaştığı şey, yani yaşamında büyüdükçe karşılaştığı şey töreler, yasalar, devlet, düzen, kurallar vesaire. Bunlar <clears throat> seçim sorunu değil.